Düzce'de sanayi çalışanlarının sağlığını korumaya yönelik önemli bir adım atılıyor. AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, sanayi emekçileri için Sağlığım İş Yerinde programının başlatılacağını duyurdu. Program kapsamında Düzce birinci, ikinci ve Gümüşova organize sanayi bölgelerinde çalışan yaklaşık on beş bin kişi kapsamlı sağlık taramalarından geçirilecek. Uygulama çerçevesinde kanser taramaları, obezite kontrolleri ve sigara bırakma danışmanlığı başta olmak üzere birçok sağlık hizmeti iş yerlerinde sunulacak.
Burada yaklaşık on beş bin kişiye hem kanser taraması, hem e, sigara bırakma, hem obezite, hem de genel bilgilendirme. Yani hizmet ayaklarına gelsin. İşi de aksatmadan araçlar burada birer hafta O S B'lerde kalacak. Her gelen tır. O birer hafta eşin hemen on dakikalık işlemler bunlar. Vatandaşın ayağına gelmiş olsun. Merak ettiği ama doktora gidecek vakit bulamadığı, merak ettiği şeyi orada sorabilsin. Gitmiyordur, gidemiyordur, vakit ayıramıyordur. Ama ayağına gelince ya evet ya bir de bakayım der. Böyle bir faydamız olur. İşini bırakıp gitmiyor. Çünkü biz hastalanınca doktora gittiğimiz için toplum olarak ağırlıklı. Onun için ayaklarına geldiğinde yani fabrikanın önündeyse bir on dakika girer çıkar. Hem bilgisini alır, hem taramasını yaptırır. Çok ufak oranda da olsa o taramalarda kanserler de yakalanıyor. Erken tanı olduğu için hem de böyle vatandaşımıza, buradaki emekçilerimize böyle bir faydamız olur. Erken tanıya sebep oluruz. Umarım çıkmasın tabii ki ama erken tanı olduğunda da bir yol haritası çıkar. Yaklaşık üç hafta araçlar Düzce'de kalacak. Birinci, ikinci O S B ve Gümüşova O S B şeklinde. Yani on beş bin vatandaşımıza, kadın erkek emekçimize, onlar Düzce için üretiyorlar. Biz de onlara ayaklarına böyle bir hizmeti getirelim sizlerle beraber. Sağlık Bakanlığı da bu kadar büyük bir kitleye aynı anda ulaşabiliyor olmayı onlar da arzu ediyorlar. Çünkü üç büyük O S B bizim ölçeğimizde, kendi bölgemizde, illerde bu yoğunlukta yok.